Yarasalar görmezler ve karanlık mağaralarda yaşarlar. Yarasalar avlarının yerini bulmak için ekolokasyon adı verilen bir yöntemi kullanırlar. Yarasa sayısı saniyede yirmi beş ile altmış arasında değişen ses dalgalarını çevresine yayar. Ses dalgaları etraftaki cisimlere ve canlılara çarpıp yarasaya geri döner. Yarasa geri dönen dalgaları yorumlayarak çevresi hakkında son derece detaylı bilgiler edinir. Sistem öyle kusursuzdur ki yarasa gece karanlığında yakınındaki bir sineğin ne tarafa hangi hızla uçtuğunu tespit edebilir. Yeri belirlenen bir sineğin yarasa karşısında yapabileceği çok fazla bir şey yoktur. Oysa bazı cins güveler sineklerden çok daha şanslıdırlar. Çünkü onlar diğer güveler ve böceklerden farklı olarak tıpkı savaş uçaklarındaki gibi bir erken uyarı sistemiyle donatılmışlardır. Bu güvelerin kanatlarının altında ultrasonik sesleri algılayan kulaklar bulunur. Bu kulaklar güve için son derece hayati öneme sahiptir. Çünkü güve kulakları sayesinde kendisinden yüz metre uzaktaki yarasayı duyarak yerini kestirebilir. Dahası yarasanın ortalıkta öylesine mi dolaştığını yoksa kendisine hedef alan bir saldırıya mı başladığını belirleyebilir. Güvelerin kulakları yarasaların yaydıkları çok düşük frekanslı ses dalgalarını algılayabilecek biçimde yaratılmışlardır. Bazı güveler ise sadece ultrasonik sesleri algılamakla kalmaz, böyle sesleri yayabilirler de. Ses yayan güveler hakkında bilim adamları iki görüş öne sürmüşlerdir. Ses yayan güveler yarasaların sevmediği bir tada sahiptir. Yarasa bu sesi algıladığında tatsız bir av ile karşılaştığını düşünmektedir. Ya da güvenin çıkardığı ses yarasanın algılama sistemini bozmaktadır. yirminci yüzyıl bilimi canlılığı en ince detaylarına kadar incelemiş ve gerçekte canlı yapılarının çoğunun birbirini takip eden çok sayıda küçük değişiklikle oluşamayacak kadar karmaşık olduğunu göstermiştir. Bu tip kusursuz sistemlerin var olabilmesi için son derece üstün bir bilgiye sahip bir tasarımcı gereklidir. Bu tasarımcı ise alemleri sonsuz kudretiyle yaratan Allah'tır.